Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A Online'a fena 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 şeyler geldi. üç tane fenalık şeyler <laughs> geldi arkadaşlar. Ne geldi diyeceksiniz, birazdan hepsini açıklayacağım. Öncelikle çok beklenen elli arabalık garaj geldi. Onu aldım, modifiye ettim içerisini. Yani pek de fazla bir şey yokmuş. Birazdan detaylarını ineriz. Zaten garajın içerisine de gireriz. Şu an garajın olduğu yerlerde uçuyorum. Onun haricinde arkadaşlar oyunun içerisine günlük görevler gelmiş. Ben bunları eee, yaptım ama herhangi bir şekilde videosunu çekmediğim için size paylaşamayacağım. Bunların lokasyonu var. He, tüm oyuncularda farklı yerlerde çıkıyor. Eğer ki çok merak ediyorsanız yabancı YouTube kanallarına bakın arkadaşlar. Onlar tüm lokasyonlarını falan filanını size paylaşmış. Ee, bu gelen etkinlikler ne diye soracak olursanız hani yapmanıza bile gerek yok arkadaşlar. Hani saçma sapan otuz binmiş, yirmi binmiş, on beş binmiş bu gibi paralar veriyor. Öncelikle arkadaşlar tabii sizde de farklı yerde olacak. Atıyorum ben de buradaysa sizde başka bir yerde olacak. Çünkü dediğim gibi hepsinin bu üç dört tane etkinliğin hepsinin arkadaşlar farklı farklı yerleri var. Mesela şuradaki etkinlik. Bu arkadaşlar yanlış bilmiyorsam günde bir kere çıkıyor. Bunu gidiyorsunuz, bu bölgeye gittiğiniz zaman bir halka oluşacak. O halkaya gidiyorsunuz, orada bir tane kutu bulmanız gerekiyor. O kadar kutuyu bulduktan sonra işte içerisinden para çıkıyor. O para da dediğim gibi on yedi bin otuz bin bir şey. Onun haricinde arkadaşlar şu mağazaların önünde hırsızlar geziyor. Bu hırsızları yakalayıp galiba dövüyoruz ya da öldürüyoruz. Ondan sonra oyun bize yine para veriyor. Ama dediğim gibi yine saçma sapan küçük meblağlar. Hani uğraşmanıza bile gerek yok. Çünkü biz araba kopyalayıp milyonlarla uğraşıyoruz. Böyle saçma sapan şeylere gerek yok. Onun haricinde arkadaşlar mekan basıyoruz. Mekan basmayı videosunu çektim. Unutmazsam şu an buraya koyarım. Ee, mekan yine aynı şekilde sizde farklı yerde olacak arkadaşlar. Zaten oyuna girdiğiniz zaman gözünüzü e, map'i açın, gözünüze farklı bir şey çarpacaktır. Hemen oraya gidin arkadaşlar. Mekanı basın. Mekanda kasa var. Kasanın içini açmanız gerekiyor. Kasanın şifresi de mekanda herhangi bir yerde yazıyor arkadaşlar. Basit zaten, bulursunuz. Genelde masanın üstünde küçük bir not kağıdının üzerinde yazıyor. Oradaki belgeyi aldıktan sonra arkadaşlar bu ya Night Club'daki saplılarımıza işte, e, mal gidiyor ya da işte bu kokainmiş, metmiş bunlara e, mal gidiyor. Bu da yani saçma sapan bir şey. Hani <laughs> ben beğenmedim açıkçası. Ben uğraşmam bunlara ama yaptım bir kere. Bir tane de arkadaşlar uyuşturucu satıcılığı gelmiş. Bildiğiniz üzere hani biz hep uyuşturuculuk yapıyoruz ya, işte motosiklet kulübünden kokainmiş, metmiş, işte otmuş, şuymuş, buymuş. Bunları arkadaşlar gidiyoruz kişiye satıyoruz. Bunların da yeri aynı şekilde internette veya yabancı YouTube kanalları paylaşmış arkadaşlar. Onlara gidip bakabilirsiniz. E, cebinize uyuşturucu alıyorsunuz, işte gidiyorsunuz, e, meti alacak adam neredeyse e, o adama satıyorsunuz. O da yani hiç uğraşmanıza gerek yok. on yedi bin, otuz bin gibi saçma sapan komik rakamlar veriyor. Hani bunu yapacağınıza gidip yoldan araba çalsanız zaten <laughs> daha fazla paraya satacaksınız. O yüzden hiç uğraşmayın. E, tabii ki de sizin bileceğiniz iş ama ben uğraşmam. Onun haricinde arkadaşlar yeni gelen garaj, elli arabalık garaj. Geç abi geç.
Geçsene ya, ne bekliyorum. Yeni elli arabalık garajın yeri de burası arkadaşlar.
Never saw anyone build that.
Herkes de burası. Bunun lokasyonu yok.
Mark got a good job I was isolated.
Seçemiyoruz. Hani burada değil de şurada olsun diye bir şey yok arkadaşlar. Buranın lokasyonu burası. E, almak istiyorsanız, almak istiyorsanız internet sitesinden veya da arkadaşlar direkt buradan satın alabiliyorsunuz.
He told me I was the first girl pretty enough to make his ass blush.
Hemen normal şekilde ev aldığımız yere geliyorsunuz arkadaşlar. Geldiğiniz zaman zaten en başta olacak. Ben aldığımdan dolayı gözükmüyor. Bir daha da satılmıyor bu. Eğer bunu alacaksanız satmayacağınızı da bilin yani. Hani, e, eski tip, hani atıyorum en pahalı ev aldığınız paraya dönüştürmek istediğiniz ya, öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada çıkmıyor yani. Çıkmadığından dolayı eğer ki alacaksanız, e, o size ömürlük bir şey olacak. Aynı bu C E O'ymuş, şuymuş, buymuş gibi. Bu ömürlük bir şey olacak yani alacaksanız buna göre bilin, buna göre alın. Parası da iki milyon yedi yüz elli bin olması lazım. İçini modifiye ediyorsunuz. Modifiye etmekte yani bir şey değiştirmiyor. İşte yer döşemesini değiştiriyorsunuz. Bir de, e, L E D ışıklarını değiştiriyorsunuz. O kadar. elli arabalık garajda bundan ibaret. İçerisine bir girelim. Buradan da girebiliyorsunuz. Diğer kapıdan da girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi beş tane lokasyonu var arkadaşlar. Hepsi elli seviye. Bir de yeni araba gelmiş. Onu da aldım, modifiye ettim. Yani o araba da pek güzel değil açıkçası. Arabayı size şuradan göstereyim. iki milyon yüz yetmiş bine satılıyor. Bayağı da bir bindim ama yani hiç hoşnut olmadım arkadaşlar. Arabayı alacaksanız alın tabii ki de ama ben aldım, modifiye ettim. Pek de bir şey olmadı. O araba galiba B beşteydi. Hemen şuradan B beşe gidelim be. Yani yeni gelen şeyler bunlardan ibaret. Başka da bir şey sanırsam gelmemiş. Bu arada son attığım tek kişilik yapamadığınız araba kopyalama hala çalışıyor. Haberiniz de olsun. Bu arabada burada galiba tüm katların rengini kendimiz değiştirebiliyoruz. Az önce girdiğim B bir siyah kırmızıydı. Bu bambaşka bir şey. <laughs> Bu arada buraya içeri girip oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle burada takılabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi yani iki milyon yedi yüz elli bine gerek yok. Hani almanıza gerek yok. Çünkü elli tane arabalık bir yerimiz yok yani. Hani bende oyundaki tüm arabalar var ama hani ben bunu aldım. Şu an ben bunu nasıl kırk dokuz tane arabayla dolduracağım çok merak ediyorum. Hani anca araba kopyalama falan yapacaksanız bunu alın. Ki içerisinde de hiçbir bok yapılmıyor. İşte ne bileyim araba satsan satamıyorsun. Modifiye etsen edemiyorsun. Hani kötü bir şey. Bunu alacağınız arkadaşlar gidip beş tane on garajlık araba alın, daha ucuza alırsınız <laughs> yani hepsini. Bu araba da şu şekilde, bunu dışarıya çıkartalım. Hemen bir pert edelim bunu. Ben bu şekilde modifiye ettim arkadaşlar. Biraz çingen işi oldu ama çingen işi bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim size. İçi de bu şekil. İçi zaten klasik aynı. Sunroof var bir tek. O kadar. Hızı da bu şekilde arkadaşlar. Kaç basıyormuş hiç denemedim ama spor araba zaten süper değil, fazla gitmez. Ama yine de spor arabalara göre yavaş gidiyor.
Şuradan bir uçmamız yok mu? Hop bam. Evet pert. Aa, pert olmadı lan. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Yapamadığınız araba kopyalama hala aktif. Eğer ki istiyorsanız onu tekrardan çekip atabilirim. Haberiniz olsun yani. Ee, yeni gelen şeyler bunlardan ibaretti. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hatta direkt araba kopyalama çalışıyorum dedi, bir kontrol edeceğim. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu. Şu an PlayStation dört hesabıma geçtim arkadaşlar. PlayStation beş hesabımda bunu yapmaya uğraşmıyorum. Çünkü Arena orada bir ton araba var. Şimdi oraya bozmak istemiyorum işte, ne bileyim boşaltacaksın, eleci alacaksın da motor alacaksın da cart curt, onunla uğraşmak istemediğimden dolayı PlayStation dörtteki parası olan ama seviyesi <laughs> olmayan hesabımdan yola devam ediyorum. Bakalım hala çalışıyorum. Videoyu attığım günden itibaren yapmadım. Şu an pek hatırlamıyorum ama galiba şöyle bir şeyler yapıyorduk. Bakalım olacak mı? Eğer ki bu videoyu ilk defa görüyorsanız arkadaşlar, belki şu an yaparım, belki yapamam, belki bu videoyu paylaşacağım, <laughs> paylaşmayacağım mı? O da belli değil. O yüzden hani paylaşırsam ki zaten izliyorsanız paylaşmışımdır. Ee, detaylı bir şekilde halini istiyorsanız bundan önceki attığım videoya bakın, orada daha detaylı bir hali var arkadaşlar. Ben şu an oluyor mu olmuyor mu diye bakacağım. Bakalım oluyor mu olmuyor mu? Nasıl yapıyorduk onu da pek hatırlamıyorum şu an ama. Şöyle miydi lan? Lan tekte de yapmazsın be. Tekte de yapmazsın be. <laughs> Ben ya. Bak buradan sonra ne yapıyorduk unuttum şimdi. Motor gitti tamam. Ne yapıyorduk lan? Cidden hatırlamıyorum bu arada. Hani bak. Buradan galiba yer mer değiştiriyorduk. Çünkü attığım günden itibaren yapmadım. Lan eleciyi mi istin üstüne koyduk, istiyi mi <laughs> elecinin üstüne koyuyorduk. Vallahi unuttum. Ya her neyse, en kötü yok ya, saçmalama, istiyi elecinin üstüne koyuyorduk herhalde yani. Bakalım ya, en kötü eleciyi istinin üstüne <laughs> kopyalarız. Evet şimdilik tamam, evet bu da çalışıyor, okey. Şimdi bu eleci biz istiye biniyorduk ama o hangi isti acaba? Ne tarafta o araba? Ona da bakmadık. <laughs> Galiba bu. Sonra buna biniyorduk. Buradan içeriye gidiyorduk galiba. Şu an şansa bala yapıyorum var ya yani. En başını tekte yaptım ama şu an ne yapmam gerekiyor hiç hatırlamıyorum. Böyle bir şeyler mi yapıyorduk? Parça değiştiriyorduk. <laughs> Ya hiç hatırlamıyorum. Üstünden çok uzun zaman geçti. Evet efendim. Sonracığıma tekrardan şuraya bakıyorduk. Galiba değil mi? Evet, böyle kopyalanıyormuş arkadaşlar. Evet, bu demek oluyor ki bu videoyu atacağım ve bunu izleyen sayın arkadaşlar, gördüğünüz üzere kopyalama basit. Yani az önce oyunu açtım ve direkt tekte yaptım ve nereden baksanız o videoyu atalı galiba iki iki buçuk hafta oldu. Yani iki buçuk haftadır yapmıyorum ve şu an geldim tekte yaptım. Yani bunu yapamayan gitsin <laughs> Barbie giydirmece oynasın.
Video biraz tuhaf oldu. Gerçekten eğer ki bu videoyu ilk defa gören varsa bundan önceki attığım videoyu izlesin arkadaşlar. Yani bundan da anlamış olabilir belki ama bilmiyorum. Belki anlamamış da olabilir. Ee, bunlarla uğraşmayın. Direkt benden para paketi alın. En iyisi daha iyi. Çünkü yapamıyorsunuz. Hadi <laughs> görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.